Bugün konuğum araştırmacı yazar Haluk Özdil. Kendisine gündeme dair gelişmeleri soracağım. Haluk Bey merhaba.
Merhabalar sevgili Merve. Öncelikle sana teşekkür ediyorum. Değerli zamandan bana vakit ayırdığın için. Çünkü biliyorum bugün meşgulsün ama Türkiye'nin de çok önemli gündemleri var. Bakalım neler çıkacak, sorularını bekliyorum.
Evet, gündemde demişken 3 gün önce Avrupa ve ABD basınında Türkiye'nin Nijer'e profesyonel askerler gönderdiği yönünde bir iddialar ortaya atıldı. Bu iddiaların doğruluk payı nedir sizce?
Şimdi bak aslında çok karışık bir iş dönüyor. Evet, Türkiye ile ilgili bir takım suçlamalar geldi. Türkiye'nin oraya 1000 tane profesyonel asker gönderdiği Nijer'e ve oranın iç işlerine karıştığı, aksine bir de savaştıkları Boko Haram denen bir terör örgütü var orada. Biliyorsun çok eli kanlı bir terör örgütü. Garip olan da şu, bazı ülkeler tarafından destekleniyor. Şimdi çok isim veremiyorum, YouTube kaldırıyor. Tamam mı? Hangi ülkeler olduğunu işte malum, okyanustaki ülkeler, okyanus ötesindeki. Fakat böyle çok hani şey bir örgüt görünüyor. Ne derler? Hani görüntüde şey gibi, o malum güneydeki örgütler gibi görünüyor. Hani din ağırlıklı ama alakası yok. Gemi kaçırıyorlar, insanları öldürüyorlar ama galiba oradaki yerlilerden destek alan bir örgüt. Daha doğrusu oradan eleman temini yapıyor çünkü yıllardır yok edilemedi. Biraz da bilinçli olarak yok edilemedi. İşte gönderilen bu askerler, asker değil bunlar, profesyonel savaşçılar öyle diyelim. Aslında Suriye kökenli oldukları ama onları organize edenin Türkiye olduğu şeklinde bir takım iddialar ortaya atıldı. Türk hükümeti, daha doğrusu Dışişleri Bakanı çok ciddi biçimde reddetti. Dedi ki bizim bunlarla alakamız yok, gerçeklerle ilgili bir şey değil. Ama bütün bu haberler BBC'den CNN'e kadar her yerde yayıldı. Türkiye'yi suçlayıcı ifadeler kullanıldı. Peki neye dayanarak yaptılar bunu biliyor musun? İşte BBC okuduğumda şöyle diyor, Ahmet ve Hasan isimli takma isim kullanmışlar can güvenlikleri açısından. Bir tanesi Ahmet 24 yaşındaymış. Ben diyor Suriye'deydim. Ondan sonra Suriye'den işte bizim bulunduğumuz ve Sadat'ın ismi geçiyor. Sadat tarafından alındık. Çünkü Suriye'deki birliğimizi de onlar organize ediyordu. Ve bize 1500 dolar karşılığında Nijer'de hani savaşmamızı istediler. Ben de orada daha az paraya öleceğime Nijer'de daha çok paraya öleyim diye gittim diyor. Aileme de buradan para gönderiyorum diyor, Suriye'deki aileme. Suriye'deki savaş var, ailene nasıl para gönderiyorsun? Hep soru işaretli şeyler bunlar ama Sadat'ın adı geçiyor. Sadat'ı biraz sonra herhalde soracaksın. Tabii ki Türkiye'nin adı geçiyor. Ancak burada başka şeyler de söz konusu. Çünkü Afrika'da Türkiye'nin özellikle Fransa'yla ve Amerika'yla bir şeyi var, rekabeti var ve Türkiye sonradan Afrika'ya girdi ama kolay kabul gördü. Bunun da sebebi orada tabii ki İslam dininin yaygın olması ve Batılıların geçtiğimiz yüzyıllarda ve yakın zamana kadar orada bir takım maalesef katliamlara imza atmaları oradaki halkı Avrupa'dan ve Amerika'dan soğuttu. Özellikle Fransızlar orada gerçekten büyük şiddet uyguladılar ve dolayısıyla Türklere daha sıcak bakıldığı yönünde bir takım tabii ki şeyler var, yaklaşımlar var. Bunu da görüyoruz aslında, doğrudur. Hatta Fransa Türkiye'yi suçladı. Dedi ki bizim Afrika'daki çıkarlarımızı tehdit eden hamleler yapıyor. Çin ve Rusya ile birlikte Türkiye'yi işbirlikçi olarak ifade etti. Tabii Türkiye reddetti ama şu bir gerçek ki orada Batı'ya, özellikle bu geçmiş dönemde Hollanda, Fransa, İngiltere'nin yapmış olduğu zulümlere karşı bir isyan dalgası var. Nijer zaten bunlardan biri, biliyorsun bir de darbe yaşadı. O darbe sonucu bir asker göreve geldi. Oradaki Fransız askerlerini ve üssünü kapatıp onları sınır dışı etti. Amerikalıları sınır dışı etti. Orada işler karışık ama Türklerle arası iyi, onu söyleyeyim. Birazdan notları okurum ve dolayısıyla bu nedenle bana göre belki de iki figür kullanılarak Türkiye'yi karalama kampanyası başlatılmış olabilir.
Evet, teşekkür ederim. Peki Sadat dediniz efendim. Şimdi Türkiye adına hareket ettiği iddia edilen Sadat. Peki gerçekte hangi kuruldu?
Ya şimdi aslında Sadat var. Bu gerçeği görelim. Yani Sadat İstanbul Beylikdüzü'nde bir şirket. Daha doğrusu güvenlik şirketi. Bak şu anda önümde kuruluş bildirgesi var. Kendileri bir şey saklamıyor. Bakın şöyle diyor. Sadat savunma sanayinde hizmet, savunma alanında hizmet veren ve ülkelere, çeşitli ülkelere, istekte bulunan ülkelere askeri anlamda hizmet veren bir şirkettir diyor. Demek ki Sadat'a İngiltere'de gelse, Nijer'de gelse parası karşılığında bana askeri hizmet ver dediğinde veriyor. Peki neymiş bu hizmetler? Oraya bakalım. Diyor ki hizmet verilen ülkenin eksikliklerini şey yaparız diyor, tespit ederiz, ortak savunma imkanlarını saptarız ve bu tehdide uygun olarak silahlı kuvvetlerini organize ederiz. Demek ki karşımızda profesyonel bir askeri şirket var. Bunu kabul edelim. Yani Türk şirketi. Ve devam ediyor. Bak diyor Sadat savunma hizmeti verilen ülkelerin silahlı kuvvetlerini savaşa hazırlar diyor. Seviyelerini denetler.
Ve onların eksikliklerini giderir. Son olarak da şöyle diyor, Sadat savunma alanında bir tane askerden tutun, takım, bölük, alay, tugay, tümen, kolordu ve bir orduyu organize etme yeteneğine A'dan Z'ye sıfırdan başlayarak kurma imkan kabiliyetine sahiptir. Şimdi bu da korkutucu tabii. Yani demek ki bir ordu kurabiliriz diyor. Evet kurabilir ama Sadat'ın hani açıklaması şöyle: biz buradan hani Türkiye'den asker göndermeyiz ama onların elindeki askerleri organize ederek nasıl savaşılacağını öğretiriz. Zaten daha önceki açıklamada savaş eğitimi verdiklerini söylediler ama bunu Türkiye'de yapmıyorlar. Yapmıyoruz dedi. Hangi ülke istekte bulunursa onu. Dolayısıyla Sadat bir şekilde hani Amerikalıların, Rusların profesyonel orduları var. Türkiye'nin de niye olmasın? Yani bunlar profesyonel şirket. Parasını verene çalışıyor. Bunlar yakın koruma hizmeti de veriyor. Yani dolayısıyla parasını verdiğiniz zaman size bu hizmeti veren bir şirket. Yasal olarak kurulmuş ama Türkiye adına hareket etmiyor. Nijer'le de ilgimiz yok diyor. Biz oraya bir ordu göndermedik diyor. Sadat böyle bir kurum. Sadat'ın adı tabii bazı konularda çok fazla geçiyor Türkiye'de ama her profesyonel askeri şirketin olduğu gibi bazı bilgiler tabii ki gizli tutuluyor. Ancak Türkiye adına hareket etmediği defalarca açıklandı. Hem kendileri hem Türkiye Cumhuriyeti tarafından. Sadat bu.
Tamamdır. Peki Nijer, ABD ve Avrupa için neden önemli?
İşte bu çok önemli. Bak ben bir takım notlar aldım. Notlar aldım çünkü orada maalesef hep aynı şeyler var, biliyor musun? Aynı olaylar var. Bir kere bir ülkenin başına bela gelmesi için, orada bir doğal zenginlik olması lazım. Nijer'in şanssızlığı da bu. Bak aslında bir ülkenin şansı demektir bu, değil mi? Yani altın, petrol. Hayır. Yanılıyor herkes. Eğer orta kalite ya da az gelişmiş ülkeyseniz ve bunlar sizde varsa yandınız, hayatınızı bitirirler. Bak bir yüklü miktarda altın bulundu de hayatın biter. İç savaş çıkartırlar, kaos çıkartır, seni çökertirler. Nijer'in başına bu geldi. Nijer'in başına gelen bu. Hatta Nijer'den önce bir örnek vereyim. Venezuela'nın başına da o geldi. Dünyanın en zengin petrol yatakları Venezuela'da, altın yatakları Venezuela'da ve Venezuela şu an bir makarnaya muhtaç insanlarla yaşıyor. Öyle bir ambargo uyguladılar ki, çünkü ne yaptı adam? İşte Maduro en son gelen Amerikan şirketlerini sınır dışı etti. Amerikan şirketlerini sınır dışı ettiği için Amerika'nın kara listesine girdi. Avrupa ve Amerika bir ambargo uyguladı. Türkiye yardım ediyor oraya, onu söyleyeyim. Ama adam elindeki zenginlikleri satamıyor.
Ambargo yüzünden elinde patladı hepsi. Petrol elinde patlıyor. Altını kaçak yollardan çıkartırsa çıkartıyor. Aksi takdirde altında elinde patladı. Yani bir ülkeyi mahvettiler. Şimdi aynısı Nijer'e oluyor. Nijer'de bir darbe oldu. Nijer'de olan darbe, hani daha doğrusu çok yolsuzluk, açlık, sefalet var. Altın zengini, petrol zengini bir ülkede uranyum zengini bir de. Dünyanın en yüksek uranyum yataklarına sahip ama şimdiye kadar hep Fransızlar oranın dibini çıkardı, emdiler, bitirdiler Amerikalılarla birlikte. Bu son darbeyle birlikte darbeci dedikleri adam doğru da yaptı. Bunları sınır dışı etti. Hatta iş savaşa kadar gidecekti ama gitmedi. Batı cesaret edemedi orada savaşmayı ve dolayısıyla sınır dışı etti. Şimdi Nijer'e giren 3 tane ülke var. Açık konuşayım. Türkiye, Çin ve Rusya. Nijer daha sıcak bakıyor ama en sıcak bakılan ülke Türkiye, çünkü bir din birliği de var. Yani onlar da İslamiyet çok ağırlıklı olduğu için Türklere daha sıcak bakıyorlar ve çok kolay kabullendiler. Bu da Batı'yı çok rahatsız etti. Şimdi bak 1957 yılında Fransızlar burada ilk uranyumu keşfediyorlar, sonra petrolü keşfediyorlar ve bir anda buraya çöküyorlar. Yakın zamana kadar buranın dibini çıkardılar, dibini. Yani o halkı açlığa mahkum eden Fransızlardır. Ve gitmemekte direndiler ama en son çıktılar. Ve şöyle bir iftira da atıldı zamanında. Saddam Hüseyin vardı Irak döneminde. Onu buradan uranyum almakla suçladılar. Nijer reddetti. Ben de ona uranyum satmadım. Sonradan iftira oldu, ortaya çıktı ama olaylar bitti. Ve Türkiye aslında burayla ne zaman hani iletişim kurdu dersen, bak orada da notlarım var, okuyacağım sana. Aslında
Lafınızı kestim ama Türkiye Nijer'le peki ne zaman hani yakın ilişki kurdu ve ticaret hacmini de sorayım size ek olarak.
teşekkür ederim. Ya çok ilginç, ben de bilmiyordum. Ta 67 yılında aslında Türkiye ile Nijer'in ilişkisi varmış. Çok ilginç. Yani Türkiye 1967 yılında bir ilişki kurmuş ama hani bu sınırlı seviyede kalmış. Yani kurulmuş, temsilciler atanmış, çok ticari yok, hiçbir şey yok ama iki ülke birbirini tanımış. Asıl olay bizim büyükelçimiz 3 Ocak 2012'de Afrika açılımıyla birlikte oraya gidiyor. Afrika'nın birçok ülkesi gibi. Orada bir büyükelçilik açılıyor. İşte sorun Avrupa için o zaman başlıyor. Türkiye düşmanlığı. Çünkü Nijer'de bizim burada hem İstanbul'da açıyor, aynı zamanda Bursa ve Antalya'da da fahri konsolosluklar açarak ilişkiyi geliştiriyor. Oradan öğrenci de getirdik buraya. Çok sayıda Nijerli öğrenci var. Ve dolayısıyla ilişkiler sıcaklaşıyor. Bak bir örnek vereyim. 2019 yılında 72 milyon dolarlık ihracat yapmışız. Pardon.
ticaret hacmi varmış orayla. Çok düşük. 2020'de birdenbire salgının da etkisiyle 58'e kadar düşmüş. Ama ne olmuş biliyor musun? 2022 yılında 85 milyon, 2023'te de 210 milyona çıkmış. 210 milyon dolara, yani katlamalı çıkmış çünkü alışveriş, tabii ki altın da alırız, altın onlar çıkartıyor, petrol de alırsın onlar çıkartıyor. Bu da maalesef Batı'yı rahatsız etmiş. Şu anda Nijer'le Türkiye'nin arası çok iyi ve geçen gün gene ziyarete geldi. O darbeci dedikleri kişiyi Türkiye kabul etti. Biz dedi seninle temastayız. Rusya kabul etti, Çin kabul etti, Batı darbeci diye reddetti. Türkiye buradan da hedef listesinde. Anlayacağın çıkarlara ters düşersen herkesi toplum düşmanı ilan eden bir Batı ve Amerika var. Olay budur.
Teşekkür ederim Haluk Bey, engin bilgilerinizi aktardığınız için. Çok sağ olun.
Ya çok net ve çok güzel oldu soruların. Hem insanların çok zamanını almadan, kısa kestirmeden anlatmış olduk. Çünkü insanlar fazla uzayınca bunalıyor ve böylelikle anlaşılmasını sağlayacağımız çok önemli bir konuydu. Çok teşekkür ederim.
<chuckles> O yüzden ben teşekkür ederim.
Zaten Lider Haber Koordinatörü sevgili Merve Hanım aynı zamanda bizim birlikte çalıştığımız çok değerli hem iletişim sorumlusu hem koordinatörlük görevini yapıyor. Devamlı görüştüğümüz ve Lider Haber'de program yaptığımız bir yer arkadaşlar. Cuma akşamları devamlı büyük resim programını yapıyoruz. Kendisi çok değerli bir medya mensubudur. Tekrar teşekkürler.
Teşekkür.